Anadolu Isuzu senedimiz için belirlediğimiz yüz seksen beş bölgesindeki kesin stop noktasına yaklaşsa da o bölgeden hemen bir tepkisel hareket oluşturduğunu ve o bölgenin altına derinleşen bir durum gerçekleşmediğini görüyoruz. Vermiş olduğu tepkisel hareketi iki yüz on beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin üzerine taşıyabilirse yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artıracağı iki yüz elli bölgesine kadar da yükselişleri gerçekleştirebilir. iki yüz elli bölgesi üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber yapmış olduğu zirve bölgesi ve hedef bölgemiz olan üç yüz bölgesine kadar bu yükselişleri gerçekleştirebilir. Tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşup yüz seksen beş bölgesi altına geçişler meydana gelirse mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Alt bölge desteklere oluşacak geri çekilme, güç kazanma durumlarında lot çoğaltma işlemleri oluşturabiliriz. Doas senedimiz için belirlediğimiz iki yüz otuz bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesinde tutunma hareketlerini sergiledikten sonra hacimli bir yükselişle yukarı bir tepkisel hareket başlattığını ve önemli direnç bölgesi olan iki yüz elli bölgesinin üzerinde kapanış yaptığını görüyoruz. Bu tepkisel hareketi devam ettirerek daha sonraki direnç noktası olan iki yüz yetmiş bölgesine kadar devam ettirebilir. iki yüz yetmiş bölgesi üzerine çıkışları sağlayıp kalıcı kapanışlar oluşursa iki yüz doksan bölgesi yakın hedef bölgemiz ve daha sonra da yapmış olduğu zirve bölgesi olan üç yüz on beş bölgesine kadar devam eden bir süreçte karşılaşma ihtimali oluşabilir. Tekrar geri çekilme ve güç kazanma durumları oluşturmadığı sürece ve böyle bir durumda karşılaşırsa ara destek bölgesi olarak iki yüz kırk bölgesi ve yarı yarıya stop bölgemiz olarak halen daha geçerli olan destek bölgesi iki yüz otuz bölgesi olarak takip ediyoruz. Bu bölgelerin altına geri çekilme güç kazanmaları durum geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaştırırsa iki yüz on beş bölgesinde kesin stop bölgemiz var. O bölgenin altına geçişler oluşursa mutlaka stop durumunu değerlendirmemiz gerekebilir.
Ford Oto senedimiz için belirlediğimiz yedi yüz kırk bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizde tutunma hareketlerini gerçekleştirdiğini ve o bölgenin altına geçiş oluşturmadığını görüyoruz. Şayet o bölgenin altına geçişler meydana gelirse yedi yüz beş bölgesinde kesin stop bölgemiz var. O bölgenin altına geçişler oluşursa mutlaka stop durumunu değerlendirelim. Alt bölge desteklere geri çekilme güç kazanma durumunun devam etme ihtimali oluşabilir. yedi yüz kırk bölgesinde tutum hareketlerini devam ettirerek ara direnç bölgesi olarak çalışan yedi yüz altmış bölgesi ve daha sonraki önemli direnç bölgesi olan yedi yüz doksan beş bölgesine kadar tepkisel hareketleri oluşturabilir. Bu bölgelerin üzerine çıkışlardan sonra yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artıracağı sekiz yüz otuz beş bölgesi en önemli direnç noktası. O bölge üzerine geçişler oluşursa dokuz yüz bölgesinde yakın hedef bölgemiz var ve üzerine çıkışlarda da bin hedefine doğru yükselişlerin sürdürme ihtimali oluşabilir. Karsan senedimiz için belirlediğimiz yedi yüz doksan bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizde tutunduğunu ve tepkisel harekette başlattığını görüyoruz. Bu tepkisel hareketi devam ettirip öncelikle dokuz yüz on beş bölgesindeki direnç noktasını ve daha sonra da dokuz yüz seksen beş bölgesindeki önemli direnç noktalarını test edebilir. Bu bölgelerin üzerine geçiş sağlayıp kalıcı kapanışlar oluşursa on bir elli yakın hedef bölgemiz ve daha sonra da yapmış olduğu zirve bölgesi olan on üç elli bölgesine kadar devam ettirme ihtimalini gerçekleştireceği bir tepkisel hareketi başlatmış olabilir. Tekrar geri çekilme güç kazanma durumları meydana gelirse yedi doksan bölgesi yarı yarıya stop bölgesi ve yedi otuz bölgesini de kesin stop bölgelerimiz olarak önemli destek noktaları, bu bölgelerin altına geçişlerde mutlaka stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Otkar senedimiz için belirlediğimiz üç yüz seksen beş bölgesinde yarı yarıya stop bölgesi o bölgede tutunmayı sağlayarak bir tepkisel hareket gerçekleştirdiğini, ara direnç bölgesi olan dört yüz yirminin üzerine çıkış sağladığını görüyoruz. Daha sonraki direnç noktası olarak dört yüz otuz beş var. Bu bölgelerin üzerine çıkışlardan sonra da yakın hedef bölgemiz ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan dört yüz yetmiş beş bölgesine kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir ve o bölgenin üzerinde kapanışlardan sonra da beş yüz bölgesine kadar sürdürme ihtimali oluşabilir.
Tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında üç yüz seksen beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızı ve daha sonraki önemli destek bölgesi olarak belirlediğimiz üç yüz altmış beş bölgesindeki kesin stop noktamızı takip edelim. Bu bölgelerin altına geçişler meydana gelirse de mutlaka kesin stop durumu olarak değerlendirelim. Alt bölge desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturmak için. Tofaş senedi için belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi iki yüz üç bölgesi, o bölgede tutunmayı sağladığını ve tepkisel hareketler oluşturduğunu görüyoruz. Bu tepkisel hareketleri devam ettirerek öncelikle ara direnç bölgesi olan iki yüz on ve daha sonra da iki yüz yirmi beş bölgeleri en önemli direnç noktaları olarak oluşmuş. Bu bölgelerin üzerine çıkışlardan sonra devam eden süreçte iki yüz otuz beş bölgesi ve iki yüz elli bölgesi yakın hedef bölgemiz olarak takip edebiliriz. Bu bölgelere oluşturabileceği tepkisel hareketlerde üzerinde kalıcı kapanışlar gerçekleşirse yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırıcı iki yüz yetmiş beş bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında iki yüz üç bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler oluşursa yüz seksen yedi kırk beş bölgesinde kesin stop noktası önemli destek olarak takip edeceğimiz bölge. O bölgenin altına geçişlerden sonra mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü daha alt bölge desteklere doğru geri çekilme ihtimalleri oluşabilir. Türk Traktör senedinde belirlediğimiz altı yüz altmış bölgesinde yarı yarıya stop noktasında tutunma hareketlerini sergilediğini ve bir tepkisel hareket başlatarak önemli direnç bölgesini test ettiğini görüyoruz. yedi yüz on bölgesi, daha sonraki direnç noktasına da yaklaşmış yedi yüz otuz beş. Bu bölgelerin üzerine çıkışlar sağlanırsa sekiz yüz otuz beş bölgesindeki yakın hedef bölgemize kadar bu yükselişleri devam ettirme ihtimalini gerçekleştirebilir. sekiz yüz otuz beş bölgesi üzerine çıkış sağlayarak kalıcı kapanışlar durumunda yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştireceği şablon durumuna dönüşüp yapmış olduğu zirve bölgesi olan bin elli bölgesine kadar yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. sekiz yüz otuz beş bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılırsa yarı yarıya stop bölgesi olarak altı yüz altmış bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak altı yüz otuz beş bölgelerini belirlemiş olduk. Bu bölgelerin altına geçişler meydana gelirse geri çekilme güç kazanma durumlarının alt bölge desteklere derinleşerek devam etme ihtimali oluşabilir. O yüzden mutlaka o bölgeleri değerlendirmemiz gerekiyor.